Olur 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 olur. Bıyıkı büküle büküle kaytan. Olur olur olur. İnsan sevile sevile şeytan. Olur olur olur. Bıyıkı büküle büküle kaytan. Olur olur olur. İnsan sevile sevile şeytan.
Ortamda yanımda her an kendini sakla kan emici zera. Fethine düşecek peşine bela, çekecek gecenin sonunda felaket. Sokaklar zifiri karanlık, uzamak istedikçe seni tutar. Yalancı suratlar kahkahalarının içinde gizledikleri bir tuzak. Gecemize renk kat. Tehlikeli background, arkanı kollamak gerek pespaye. Burası dedikodularınıza reklam. Kaçabilirsin buradan etraf çekiyor içine seni, pek şansın yok. Hey, bunun bir önemi yok. Gözlerim kapanıyor.
Olur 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 olur. Bıyıkı büküle büküle kaytan. Olur olur olur. İnsan sevile sevile şeytan. Olur olur olur. Bıyıkı büküle büküle kaytan. Olur olur olur. İnsan sevile sevile şeytan. Çocukları toplandı ya semtte bir telaşa baş gösterdi. Alkolü bitmek üzere çoktan. Ağzım birayla sigara tadı. Sorabilir aklına gelen her şeyi. Seni tersleyip enselendim her seferde. Resmi kayıtlı kürekli işlerle işim yok. Veririm elli bini, alırım en iyisini. Yaraları kapanabilir akına bokuna. Gidebilir o manita parasızlıktan, verebilir her seferinde tavize. Ha. Aklı aklı yolu yok. Bu gece sorun çok. Merkezde işler nasıl, bizim burada çıkış yok. Olur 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 olur. Bıyıkı büküle büküle kaytan. Olur olur olur. İnsan sevile sevile şeytan. Olur olur olur. Bıyıkı büküle büküle kaytan. Olur olur olur. İnsan sevile sevile şeytan. Olur olur olur. Bıyıkı büküle büküle kaytan. İnsan sevile sevile şeytan. Bıyıkı büküle büküle kaytan. İnsan sevile sevile şeytan.